Herkese merhaba, ben Oyunların Adamından ne Opposing Force'a devam ediyoruz bugün. Şimdi şu tuşa basalım arkadaşlar. Bugün Opposing Force'a devam edeceğiz. Gene günde bir video getirmeye çalışacağım. Yani az video gelmesi sebebi tamamen benim üşengeçliğim. Video renderlaması uzun geliyor bana, ne yapayım. O yüzden neyse. Öf. Nasıl canavarıyla bu bölüm karşılaşacağız. Tabi bu kapsül bu suyun içine değil şimdi, ışınlanma suyun içine değil. O suyun içine ışınlanıyorsa bile biz görmüyoruz zaten. Neyse. Şimdi dur. Hop. Lan vurma. Ne vuruyorsun? Pislik. Of ya, bir de sen mi varsın headcrab? Of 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 of, yandım anam. Lan. Oley. Lev. O headcrab bana vuramaz anasını satayım. Öf. Ay. <laughs> Ya buradan çok korkuyorum ben. Su canavarı yüzünden. O yüzden arkadaşlar hile yapacağım bu bölüm. Kusura bakmayın. Yaratık korkusu artık sınırlarını aştı. O yüzden direkt no clip'i açacağım. Kusura bakmazsınız artık. Lan. Niye ben bu silahla vuruyorum? Mermisi az ve değerli bir silah. Lanet olsun su canavarı. Beyler şu iğrençliği görün de şey alın efendim, örnek alın. Bir örnek alın. İleride balık alırsınız, balık böyle olmasın. Lütfen. Ben hemen gideyim. Ala. Ben hileyi açmıştım. Aa. Neyse artık no clip yapacağız burada. No clip yazacağız. Ben kısa yol tuşu yapmıştım no clip'i açmak için. O tuş gitmiş. Ve şu iğrenç su canavarı bir gitmiyor anasını satayım. Heh. Gitsin, gitsin. Tamam. Şimdi buradan hop. Kapa kapa kapa. Su canavarı var orada. Biliyorsunuz. Uf, boğuluyorum. Ah be. Evet, şimdi loading gelecek. Tamam. Merak etmeyin, God mode falan açmayacağım. Sadece no clip.
Elektrik kesiyormuş. Kesiyordur böyle. Hatırlayacağınız üzere. Ha, şu silah alalım. İki mermisi var ya. Lanet olsun. Sana bomba atacağız. <laughs> Aman tanrım. Çok akıllıyım. Uf. Gelme lan. Şimdi silah alacağız. Ha. Of ya. Can bırakmadınız. Can bırakmadınız anasını satayım ya. Broken. Broken. Bir şeyler. Öf. Ha. Şurada iki tane su canavarı var. Ha. Şurada görüyorsunuz su canavarı. Ve o su canavarı, iki su canavarının yavrusu. Gerçekten ağrıma gidiyor. Şu iğrenç görün de bir örnek alın beyler. Uf uf. Tamam. Hop. Ha. Ha, şimdi no clip kapatıyoruz. Ha. Tamam beyler. Bu kadar daha iyi de yok. Merak etmeyin, no clip'tir god'dur hiç yapmayacağım. Daha bir dakika. Yapmayacağım ne anasını satayım. Neyse artık şuraya bir F6 çek. Uf. Patlama oldu, bir şey olmadı la bize. Gerçekten sinir oldum. Ya. Bak geçen gün 360p idi videolar en az. Şimdi 240p'ye düşmüş. Lanet olası federaller peşimde falan. Hop. Evet. Hop derileriniz yüzlerim öyle. Ha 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 ha. Of. Of ya, lanet olsun. Şimdi silah alalım, biraz bu silah kullanalım. Hem bu silah mermisi bitince çoğalıyor. Açık değilmiş orası. Hop ve spam. Böyle deri dağıtıyor. Hop. Of. No büyük yaratığı yapacaktım şuradaki. Lan yeter. 41'e düşürdün lan canımı. 11. 1. Atla da üzerime bitsin bari. Öf ya. Lanet olsun adamı. Şeyim de yok anasını satayım. Ne derler ona? Mermi de yok anasını satayım o makineli. Kocaman makinalı da. Mermi yok. O yüzden yani biraz zorlanabiliriz burada. Hop şimdi Desert Eagle al. Hop. Tamam. Şimdi ne yapacağım bakın.
Hop. Diğeri dert değil zaten. Uf. Ya gene üstündeki yaratık kalmış. Şimdi buradan çıkacağız. Hop. Yaratık spawnlanıyor burada. Oradan hemen kaçacağız. Hop kapa. Hiç o canavarı öldürmeye çalışmayın beyler. Öldürüyor zaten. Merminiz yoksa hiç o canavarı öldürmeye kalkışmayın. Üf. Amnesia diye bir korku oyunu var. Orada da su canavarı diye bir yaratık varmış. Orada da su canavarı varmış. Ama böyle gizli bir yaratıkmış galiba. Hangisini deneyeceğiz acaba? Yeni bir silah mı geliyor acaba? Dur bir dakika. Bir dakika, benim aklım karıştı aklım. Burada bir silah bir şey var. Belli orası. Burada bir silah bir şeyler var. Ah. Nereye açıldığını görüyoruz. Şimdi hop lan, ne yapıyorsunuz oğlum ya? Mal mısınız siz? Uf, dur bir dakika. Ah be. Şimdi. Ha, bu silah deniyorduk. Deniyoruz anladığım kadarıyla. Neyse artık. Yok, buradan değil, buradan değil. Diğer taraftan gideceğiz. Burada gidecek bir sürü yer var beyler. Ama o kadar tuhaf ki. Şimdi bir dakika. Headcrab. Gel headcrab, hop. Headcrab. Öldü pislik. Ben de creep crab, headcrab diyordum. Tamam, bir dakika. Hop. Ha. Rich, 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 rich. Hop. Ben bir yaratık mı var la burada diye düşündüm. Yok. Neyse efendim. Aa, can doldurma yeri. Bak burayı tamamen unuttum. Öf. Beyler ya. Fraps'teki kazma sonra bir çare var mı arkadaşlar? Acaba? Bir aydın ya, çözüm varsa söyleyin lütfen. Gerçekten lazım. Şimdi bir dakika. Of ya, şey yaratıktan yok değil mi? Neyse artık. Orayı hiç inmeyin. Orası tuhaf. Şimdi şuraya bir F6 çekelim.
Şuraya da F6 çekeyim, durun. Şu şeye atlamaya çalışacağım. Şurada görüyorsunuz ya. Şu hedef aldığım yer. Hop. Hop. Böyle. Boş verin orayı. Bir dakika, şimdi nereye gidecektik? Böyle. Evet, şimdi hatırladım. Şimdi şuradan aşağı ineceğiz. Dikkat edin, ayağınız takılabiliyor burada. Oyun işte Opposing Force'un tuhaf bug'ları ya da ne Opposing Force, direkt Half-Life'ın çok tuhaf mu tuhaf bug'ları diyelim. Hah. Aa bak burada da var. Uuu, ha lan. Gel. Lan. Vurma. Ya iki kere vurdu pislik ya. Pislik, gel gel. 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 Hop lan. Hah. Ya ben sizden bıktım. Siz benden bıkmadınız. Lanet olsun size. Öf. Hava değiştirecektim. Güya. Aa burası kırılıyormuş lan. Uuu. Lanet olsun ya. Şimdi burası yok, bir şey yok ama şey, bu yaratıklardan nasıl kurtulacağız anasını satayım. Merak etmeyin. Burada su canavarı yok. Korku, korku yok demektir. Şimdi buraya bir F6 çekip. Oha, burası neresi? Teleport yerini hiç hatırlamıyorum. Vallahi hatırlamıyorum. Billahi hatırlamıyorum. Oh, oh. Tamam. Bir dakika. Peki alalım. Hop. Beyler, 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 nereye ışınlandık bakın. İlla şu asansörden beni indirecekler anasını satayım. Boş verin, biz F7'ye dönelim. Önemli bir şey yok orada. Şu silahtan yollayalım. Ha. Bayağı iyi gitti. Şimdi bir dakika. Burada keskin nişancılığımı konuşturmam lazım. Bir dakika lan. Kaçma. Ah, öldürdüm. Umarım ölü numarası yapmıyordur. Aa, buradan aşağı iniyormuşuz be. Ben de direkt aşağıya mı atlayacağız diyordum.
Biz de şurada biraz can dolduralım. Be abi. Aha. Canımız çabucak doldu. Heh. Hadi bakalım. Hop. Şimdi of. Uf, burayı hatırladım ya. Lanet olsun. Neyse bir F6 çekelim. Aa, yani hatırlamamışım burayı, hatırlamamışım. Woo, beyler. Bu silah muhteşem. Şu salakları alayım, öldüreyim. Lan. Oğlum yetti gari. Hop. Ha. Hop. Yok, burası nereye çıkıyor? Oha! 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 Yuh, çüş. Bu silah kullanmam gerekiyordu beyler. Alamıyor muyuz? Öf. Buradan nereye çıkıyormuşuz? Aa! Şu büyük ejderhaların olduğu yere çıkıyoruz. Ejderha mı? Nedir? Şu kocaman yaratıklar var ya, Blast Pit bölümünde gördüğümüz. Bu yaratıkları şey yapmak zorundayız. Ve bakın nereye çıktığını gördük. O zaman şeye gideceğiz. Buradan gideceğiz. Şimdi burada Barnacle silahı olarak kullanmaya başlayacağız. Birazdan. Bakalım nereye çıkıyor. Bu bölüm bayağı bir tuhaf. Pislikler. Of. Ya. Lanet olsun. Aa. Ha. Şu aşırı su canavarı yok. Oo. Oha. Yaşlı amca sen ne yaptın ya kendine?
Barnacle creatures from its point of gestation.
Oha.
As before, we were still
Beyler adam şey olmuş. Neyse.
latching onto
Açılmıyor mu şimdi burası?
Unfortunately,
Bir çıkış var burada bence.
has called me down to the anomalous materials lab this morning.
Nerede var? Yokmuş.
So I told him further my analysis, take specimen number 1176 and
<laughs> Çık lan. Ha. Ay ay ay. Konuşmayı kessene abi. Geçmem lazım benim buradan.
Ha, açıldı vallahi. Ha, işte yeni silahımız bu beyler. Çok güzel. İstediğimiz yere atabiliyoruz. Aa, yuh. Bunun kutuyu çekme özelliği mi var? Yoksa. Yuh. <laughs> Arkadaşlar bunu hiç görmemiş gibi yapın. Burada ne var? Su canavarı mı? Yuh. Bundan var. Bunu da mı çekiyorsun? Bir dakika. Yuh. Oho beyler. Bu silahın gücünü anlamış bulunuyorum. Şu an bir dakika. Buradan mı geldik? Evet. Hayır hayır. Of ya. Gene mi siz? Lanet olasıcalar. Ay. Oo, çarpılacak galiba. Lan. Yeter. Harbi sinirlendim. Ay ya, orada da var. Çok yüzsüz fiyat. Şimdi direkt aşağı atladım, lanet olsun. Şuradan da mermimizi alalım. Şimdi şuraya uzatıyoruz dile. Hop. Bakın mermi alıyoruz o toplardan. Şimdi şurada ağır mı ağır yaratıklar çıkıyordu diyordum. Yaratık yokmuş. Bunu hiç görmemiş gibi yapıyorum. Ha, en azından geriye gitmeden o kadar. Şimdi Barnacles. Hop. Lan yeter. Uuu. Şimdi buraya atladım bakın. Aa. Oo işte bu. Ha. Ha. Hatırladığım şey beyler. Hop. Oo ya, bunu niye yaptım ya? Püh. Lanet girsin. Paraya lanet girecek falan. Şimdi ne yapıyorduk ha? Ha. Öldüler. Ya şu örümcek midir ne halttır? Örümcek değil. Şu yaratıktan bir kurtulamadık. O kocaman yaratıktan ve onun elinde tuttuğu yaratıktan kurtulamadık bir türlü. Bakalım şimdi ne var buralarda. Aa, kutular var.
Kaç dakika olduğunu da bilmiyorum. Pencere modunda oynuyordum. Kaç dakika olduğunu hiç bilmiyorum. Ha. Şimdi beyler. Of! Sen nerede çıktın? Yuh. Be. Şimdi beyler. Buradan bir şeyle gidebilmemiz lazım. Geçmemiz lazım. Geçmek, geçmek. Şimdi. Ha. Bir dakika. Ha. Tuttum. Hadi bakalım. Hop. Evet. Ve beyler yeni bölüme geçiyoruz. Burada bitireceğim videoyu. Aha. Bak. Bak. Uuu, beyler o büyük silah mermileri. Aa, bu kutu kırıldı. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Anlamıyorum. Anlamıyorum. Oyunun sesini bayağı kıstım. Neyse artık. Ha. Hop. Ha. Beyler. Yeni bölüm. Ve bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki bölüme kadar görüşmek üzere.